Şurası hanımefendi, gördünüz mü? Buyurun. Buyurun.
Vay canına, Baran Aydın'a bak. Seçim kampanyasının ortasında inanamıyorum ya. Büyük balık bu. Çok büyük. Donduğuma değdi.
Gel şöyle otur. Nasılsın?
İyi, sen?
İyi. Çay yaptım.
Koyayım da içelim.
Hı hı. Aç mısın? Bak, peynir de var.
Yok, çay iyi. Sana çıkartayım mı?
Heyecandan bir şey yiyecek hal mi var bende? <laughs> Çayla iyi gider. Bence koyalım.
Hı hı.
Hmm.
Bunlar birbirinin nesi oluyor böyle ya?
Buralarda adet böyle. Sessiz içersen ayıp oluyormuş.
Bütün haberlerin çok iyi. Çok destekliyorlar seni. Ben hepsini kestim biriktiriyorum.
Biliyorum. Keseceğini bildiğim için sana bakar gibi bakıyorum resmimi çekerlerken.
Biliyorum. İçimden bana bakar gibi bakmış gene diyorum. Çocuklar evdekiler nasıl?
İyilermiş. Yağmur televizyonda görünce bana el sallıyormuş. <laughs> Çıkıp öpmek istiyormuş. Ha bak bir de resmi yapmış.
Aa, taç çizmiş.
Kral olacağımı sanıyor. İyi ki geldin. O günden sonra gelmezsin sandım.
Kıyamadım gene işte.
Evine taşındı mı güzelim?
İlk defa dün gece orada uyudum. Öyle güzel ki.
Dönünce gelirim.
Gelme sakın Barancığım. Bir sürü laf çıkar seçilirsen.
Gizlice gelirim. Bir el arabası bulurum, hurdacı gibi geçerim oradan. Sen de kapıya eski şoför falan çıkartırsın. <laughs>
İçimden bana bakar gibi bakmış gene diyorum.
Ya ay ne konuşuyorlardır saatlerdir ya. Kapıyı çalıp bir çay kahve bir şey istiyorlar mı diye sorsam mı?
Sakın ha. Seslerin çıkmaması iyi. Anlaşıyorlardır bir şekilde.
Anlaşmayıp ne yapacaklar? O ona muhtaç, o da ona.
Evet. Şu güzel yemekleri bir görelim bakalım ha.
Buyur baba.
Tabii. Hemen hazırlarım.
Evet.
İyi akşamlar.
Bir kahve alabilir miyim?
Tabii efendim, hemen.
Ah, geldin mi? Öldüm meraktan ya. Nereye kayboldun? Bir de motorla.
Bir aşk filmi seyrettim.
Nerede? DVD mi var?
Evet. Bakışlarına dikkat ettin mi?
Hayır, ne var?
Tanıdık birisine bakıyor gibi bakmıyor mu sence?
Selam. Siz hala ayakta mısınız?
Biz ayaktayız da siz niye ayaktasınız?
Uykum kaçtı. Bana viski verir misin?
Ben yattım.
İyi geceler.
Ne haber Su? Montaj mı yaptın bu saate kadar gene?
Hı hı. Evet.
Sen bana ne yaptığımı sormayacak mısın?
Hayır.
Neden? Ateşin falan mı var? <laughs> Allah Allah. Nesi var acaba bu zavallı kızın?